Merhaba, karın challenge'ımızın birinci gününe hoş geldiniz. Bugün ya herkesin yapabileceği kadar kolaylıkta vermeye çalışacağım egzersizleri. Belki zaman içerisinde biraz daha arttırırız seviyesini. Ama gözümüzde korkmasın çünkü 100 tekrar ciddi anlamda fazla. Bu challenge'la göbeğimiz gitmeyecek. Oradaki yanlış anlaşılmayı hemen düzelteyim. Beslenmemize kontrol edeceğiz. Tüm vücut egzersizlerimizi devam edeceğiz. Bunun haricinde her gün 100 tane bu hareketi eklerseniz karın kaslarımıza sıkılaşma daha iyi olur diye düşündüm. Hem de sizi motive eder, harekete motive etsin. Bir başlangıç olsun. Böyle. Hadi o zaman başlayalım birinci güne. Bu şekilde yatıyorum. Evet, ayaklarımı tek tek yukarıya kaldırabilirim şu şekilde. Evet. Başı, boynu ağrıyanlar, belde, boyunda rahatsızlığı olanlar mutlaka başı yerde yapacaklar. Hareketimiz bu. Bu şekilde parmak ucunda bacakları tek tek aşağı doğru indireceğiz. Hiçbir sıkıntısı olmayanlar, biraz daha karnım yansın isteyenler elleriyle başını destekleyerek boynunu yukarıya kaldırabilirler. Evet. Nefes al, verirken hadi bakalım. Her bir seferde nefes veriyoruz. 2, 3, toplam 100 tekrar. 4, 5, 6, burada bacaklar da yanacak. 7, 8, karın da fena yanacak. 9, 10, 11, nasıl gidiyor? 12, 13, 14, 15, 16, karnını sık. 17, 18, 19, 20. Her iki bacakta bir sayı sayıyorum. 22, 23, 24, 25, 26. Süper. 27, 28. Yanmaya başladık bile. 29, 30. Dediğim gibi boynu ağrıyanlar boynunu aşağı doğru indirebilirler. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Yeni başlayanlar da boynunu indirebilirler. Burada başım yukarıya bakıyor. Kesinlikle aşağıya doğru itmiyorum boynumu. Başım yukarıda, bakışlarım yukarıda. 43, 44, 45, 46, 47. Karın kaslarını sık. 48. Acıyı karnında hisset. 49. Şu bölge. 51, 52. Yarısı bitti bile. 54, 55. Dayan, bırakma. 57, 59 ve 60. Az kaldı, devam.
63, 64. Çok iyi gidiyoruz.
Ben çekmeye devam ediyorum.
67, 68. Oğlum da beni çekiyor. 69, 70, 71.
Fotoğraf çekiyorum ama.
Çek annem. 72, 73. Güzel. Evet. 76. Boynum yukarıda. Asla boynum ağrımıyor. Boynun ağrıyorsa hareket ağır gelmiş demektir. Yerine koyabilirsin. Yine çalışır karın. Hiç merak etme. 84, 85, 86. Yapanlardan aşağıya yorum bekliyorum. Nasıl hissettiğine dair. 90, 91, 94, 95 süper. 97, 98, 99, 100.
Ben biraz patlatıyorum.
Süpersiniz. Çek bakalım kalçanı kendine doğru şöyle bir rahatla. Belini rahatlat. Sonra oh, kollarını bacaklarını aşağıya doğru uzat. İki taraftan çekiyorlar gibi. Burada bel boşluğu açılabilir. Çok normal. Esnet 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 kendini. Oh, karın kasların uzasın. Çünkü 100 hareket boyunca çok kısaldı. Oh, çok rahatladık.
Geçmem lazım.
Süper.
Ben geçmem lazım.
Gel annem yanıma. Gel bitirelim.
Geçmem lazım.
Gel bitirelim gel.
Anne ama ya.
<laughs> Tamam. Ve bugün 100 hareketi bu kadardı. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.